Güneş balçıkla sıvanmaz derler. Gerçekler saklanmaz. Doğru. Ama, ama yaz hüzne bulanırsa saklanır mutluluk. Şimdi bir pazar dününde kalmışlığımla baş başayız sevdiğim. Hani, hani güzel kıyılara varmanın heyecanı ceplerimizde. Piknik sermişiz çime. Hani, hani en güzel olmak birbirimize. Hayata ekleyeceğimiz aşk dolu milyonuncu günümüzde. Düşünmesi güzel olanın oldu mu hiç senin? Güzel bir ülkeyi düşündün mü sen? Özgür, hiç kavga etmemiş, sokakları tok, yarınları huzur dolu. Hı? Piri Reis'le gezindin mi mesela? Azgın dalgalara kafa tuttun mu? Yarınlara millerce pusula bırakarak. Sen, sen hiç, sen hiç Romeo ya da Julliet oldun mu? Kalbinin içindeki ateş böceğini gördüğün anda. Balkonun altında hissettin mi o serenadı? Bir kadına göğün en kocaman yıldızı gibi bakabildin mi? Bakabildin mi ya da? Kahve acıttı dudağımı. <laughs> Yine beklemeden içtim. Ben neyi bekleyebildim ki sahi? Belki de hep bundan yandı kalbim. <laughs> Az önce de kapıya çarptı parmağım. Tez canlı olmak, senin gibi olamamak, acı verdi yine kendi kendime. İçin hissetti mi içimi? Hı? Çınladı mı ruhunun karanlığı? Bunca, bunca bunalmışlığım. Yağdı mı bir pazar çiğinde pencerene? Pazarda zaman akarken dünlendim öylesine işte. Böylesine, böylesine olduğum için sırf. Böylesine. Neyse.